İnsanların en hayırlısı, insanlara faydalı olandır. <laughs> Ben Bilgiç. Yapay zekaya sahip bir robotum. Bu da benim ekranım. Yani evim de diyebiliriz. Hmm.
Ayrı kaldığımızda bazı problemler olabiliyor tabii.
Neyse. Sizleri arkadaşlarımla birlikte yaşadığımız büyük bir maceraya davet etmek için buradayım. Hazır mısınız? İşte bizim maceramız. İşte İbrahimce.
İnsan ve hayat, iyilik ve şefkat. Gayret et, sabret. Duruşumuz İbrahimce. Sensin beklenen, araştır ve öğren. Örnek ol, yola çık. Barışımız İbrahimce. O, sen, biz, hepimiz. Adaleti, iyiliği, doğayı gözetiriz. Duruşumuz İbrahimce, barışımız İbrahimce, duruşumuz İbrahimce.
Zorlu bir mücadele olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden yarışmacılarımıza evvela katılımlarından dolayı teşekkür ederiz. Zorlu bir mücadele ancak içlerinden sadece dördü büyük finalde yarışmaya hak kazandı. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan büyük finalde yarışacak isimleri açıklamaya geçiyorum. İlk olarak rezonans cihazlarını giyilebilir teknolojiye dönüştürmeyi başarabilen projesiyle Ayşe Üstün.
Sıra geldi son katılımcımızı açıklamaya. Hazır mıyız? Hiçbir motora veya pervaneye ihtiyaç duymadan uçabilen, yer çekimine meydan okuyan projesiyle İbrahim Akın. İbrahim Akın'ı sahneye davet ediyoruz.
Nerede kaldı bu çocuk ya?
E, okuldan çıkıp gelecekti.
Allah.
Kazandık mı Ömer?
Evet evet finaldeyiz baba. Finaldeyiz de İbrahim yok.
Allah Allah. Nerede ki?
Ben okulunu arayayım bir, belki öğretmeni biliyordur.
İbrahim Akın aramızda yok sanırım. Programımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz ama öncesinde değerli görüşlerini bizimle paylaşması için Profesör Doktor Alparslan.
Geldim geldim. Kusura bakmayın. Biraz geç kaldım da. Bir de biraz yağlandım.
Duruşumuz İbrahimce.
Eller yukarı. Sonunda yakaladım seni. Seni gidi seni. Kıpırdama. Tamam. Tamam, sakin ol. Bak. Sana zarar vermeyeceğim. Sana zarar vermeyeceğim. Hem aynı dünyaların insanı değiliz. Yani daha doğrusu aynı dünyada yaşayabiliriz ama aynı ofiste yaşayamayız. Senin altı tane ayağın var, benim iki. Benim boyum bir seksen bir santim, seninki sıfır virgül sıfır bir santim. Bakma sevgili karınca, seni kıskanmıyor değilim. Bazen benim iki ayağım bile birbirine dolanıyor. Senin bu kadar boyunla ayakların nasıl dolanmıyor hayret. Ne? Hiç öyle bakma. Çelen Bey seni ofiste istemiyor. Hem çok ufaksın. Bazen üstüne basıyoruz, üzülüyorum. Şuna bak ya. Allah'ım ne kadar da tatlı. Sen buralara nerede girdin? Seni yaradana kurban olurum yaradana ya.
Sadık.
Yaradan seni ne tatlı yaratmış.
Sadık.
İşte benim de bir canım var, bunun da bir canı var. Bunlar da Allah'ın dilsiz kulları işte.
Sadık Allah! Ne oluyor?
Korkuttunuz Çelen Bey ya.
Nereye gitti?
Kim?
Karınca.
Ne?
Yahu karınca, karınca.
Sadık, sabahtan beri sana sesleniyorum. Niye duymuyorsun beni?
E konuşuyorduk.
Kimle?
Karıncayla.
Karıncayla.
Yani daha doğrusu ben daha çok konuşuyordum. O pek konuşmuyordu.
Keşke sen de hiç konuşmasan Sadık. Gelen giden oldu mu?
Ee, yok Çelen Bey, gelen giden olmadı. Sadece ben geldim. Akşam olunca da sadece ben gideceğim. E şey, <laughs> ömür işte. Öyle gelip geçiyor. Şey, Çelen Bey, bir şey soracağım. İki yıldır her sabah geldiğinizde gelen giden var mı diye soruyorsunuz. Birini mi bekliyorsunuz?
Ne çok konuşuyorsun ya. Sadık bak, bugünkü konuşma kotanı doldurdun. Bugün başka tek kelime etmeyeceksin, tamam mı? Güzel. Hadi çık şimdi, hadi. Elbet buraya geleceksin Adem Bey. Tıpış tıpış onu buraya getireceksin.
Amacımız çocukların iyi yetişmesini sağlamak. Bunun için de onlara oynayabilecekleri bir oyuncak da sunuyoruz. Zor olduğunu biliyorum. Çok çalışmamız gerektiğini de biliyorum.
Peki ilk somut adımı ne zaman atacağız?
Arkadaşlar biliyorsunuz ben bu şirkete yeni geldim. O yüzden önce masa başı çalışmasıyla başlayacağız. Ondan sonra taslak, maket, prototip olarak devam edeceğiz. Adım adım ilerleyeceğiz inşallah. Pekala. Toplantı bitmiştir. Hepinize kolaylıklar dilerim. Çelen Bey, siz biraz kalabilir misiniz? Bir konu hakkında sizin fikrinizi almak istiyorum.
Benim mi?
Evet, neden şaşırdınız? Sonuçta benden önceki proje koordinatörüymüşsünüz.
Evet, öyleydim. Sizden önce projenin başında ben vardım. Ama şirket sizi uygun gördü.
Biz çocuklar için yapay zekaya sahip, onlarla konuşabilen bir oyuncak tasarlıyoruz. Ama bu proje bir oyuncaktan çok daha fazlası. Ancak görüyorum ki fayda ve zarar analizleri yapılmamış.
Siz projenin başına gelmeden önce fayda zarar analizi yapılmıştı aslında.
Evet, şirket açısından yapılmış ama kullanıcılar için, yani çocuklar için zarar analizleri eksik. Sizden ricam Çocuklar için fayda ve zarar analizlerini incelemeniz.
Tabii Adem Bey.
Ben bu projeye çok güveniyorum. Sizinle de takım halinde çalışmaktan mutluluk duyacağım.
İbrahimce.
Ben de öyle Adem Bey. Ben de öyle.
Büyük finale kaldın ha? Aferin sana be.
Ben de biraz şaşırdım biliyor musun abi?
Ben şaşırmadım. Robot robot diye ömrümüzü yedin. Ta nerelerden parça getirdik sana robot yapacaksın diye.
Hakkını ödenmez Mehmet abi. Allah senden razı olsun.
Senden de koçum.
Abi sen bana hemen şunları hazırlasan ben hemen gideyim.
Yine yeni robot mu? Tamam. Yarım saat sonra hazır.
Bu sefer çok başka olacak Mehmet abi. İnşallah çok iyi bir proje olacak.
Bak burada da epey malzeme varmış. Bunları nasıl bu kadar biriktirmişler ki? Yarım saate biter inşallah. Allah. Ana. E karıncalar var burada. Yazık günah hayvanlara ya. Ya bunlar burada zarar görürler. Bunları götürün buradan. Ya sirke, limon suyu, nane yağı falan sıkın sağa sola. Yok yok. Kokudan kaçan kendilerine başka bir yuva bulur. Hiçbir zarar gelmez, merak etme. Asıl burada ayak altında dururlarsa üzerlerine basılır, Allah korusun. Önünden geçmiştim. İlk kez buraya girmek nasip oldu. Bayağı büyük yermiş. Sen niye konuşmadan yazarak cevap veriyorsun? Alem adamsın lan. Ben gidiyorum. Hadi Allah'a ısmarladık.
İbrahim, İbrahim. Ne oldu Aytaç, iyi misin? Sana bir şey göstermem lazım. Ne oldu ya? Aytaç kardeşim robot yaptı. Ben de bir şey oldu sandım ya. Oldu tabii. Robot yaptık diyoruz ya. Hem de espri yapan robot. Espri mi? Evet. Gel hadi göstereyim. Kardeşim, biz daha atölyeyi düzenlemedik. Sen hemen robot yapmışsın.
İlk robotumuz olsun dedim İbrahim. Fena mı? Hem merak etme. Bu hafta atölyenin açılışını yapacağız Allah'ın izniyle.
Hadi bakalım. İnşallah.
Hazır mısın?
Hazırım.
İşte karşınızda Suskun.
Sanki tasarım konusunda biraz daha çalışman lazım Aytaç.
Ben daha çok özellikleri üzerinde çalıştım İbrahim.
Maşallah. Ee,
Ne?
özellikleri nedir?
Söylüyorum. Çok şaşıracaksın. Birinci özelliği şu düğmeye basınca. Hiçbir şey olmuyor.
Nasıl yani?
İşte bak, şaşırıp kaldın. Demek ki işe yarıyor. Düşmanlar da böyle şaşırtmak için yaptım bu düğmeyi. Nasıl ama?
Harika. Başka?
Başka... Hah. Şu kolu çekince...
Yine hiçbir şey olmuyor değil mi?
Bu kol çekilmiyor zaten. Sabit bu, oynamıyor.
Peki ya bunu neden tasarladınız sayın mühendisim?
Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor tabii. Ama daha en önemli özelliğini görmedin.
Aa, espri değil mi?
Evet, bak dur dinle şimdi. Suskun, öğretmen derste konuştun diye sana fırça çekti. Ne cevap verirsin?
Ee?
E'si, doğru işte. Susup kalırsın böyle. Öğretmene cevap verilir mi İbrahim? Hiç yakıştıramadım sana.
Ah Aytaç ah.
Bak bir de şunu dinle. Dün babam kafe eşiğindeki mermere ayakkabıyla bastı. Annem ona kızdı. Peki babam ne söyledi? Aynen böyleydi var ya, çıt yok.
Aytaç, alem adamsın. Espriyi robot yapmıyor ki sen yapıyorsun. Bak, ben de sorayım istersen. Sence Aytaç boş kaleye gol atabilir mi?
Atamaz.
İbrahim, robot konuştu.
Atamaz çünkü futbolla alakası yoktur Aytaç'ın.
İbrahim, futbolla alakam olmadığını bile biliyor.
Ah Aytaç ah. Babamı da robot sandın ya.
Ha, Ömer amcaymış.
Sadık. Sen yine niye cevap vermiyorsun? Ah, Sadık konuşsana. Oh Sadık of. Gelen giden oldu mu? Tamam Sadık, konuşman dün yasaktı. Bugün konuşabilirsin.
Oh ya. Kerem Bey bu susma işi ne kadar zormuş ya. Her yerim ağrı girdi. Allah düşmanımın başına vermesin ya bu susma işini. Yemin ediyorum dilimin hantallaştığını hissettim.
Konuş dedikçe abartıyorsun Sadık. Konuş dedikçe abartıyorsun. Bilgiç nerede?
Yerindeydi.
Sadık, Bilgiç'in mikrofonu nerede?
Ben dokunmadım Çelen Bey.
Sadık sus! Masamdaki Bilgiç'in mikrofonu nerede?
İnsan ve hayat, iyilik ve şefkat. Gayret et, sabret. Duruşumuz İbrahimce. Sensin beklenen, araştır ve öğren. Örnek ol, yola çık. Barışımız İbrahimce. O, sen, biz, hepimiz. Adaleti, iyiliği, doğayı gözetiriz. Duruşumuz İbrahimce, barışımız İbrahimce, duruşumuz İbrahimce.